Şu anda işsiz kalışım 7 ayı buldu ve bu 7 ay boyunca ben tabii ki kendi bütçemi yönettim. Birazcık da hatta yatırıma döndürebildiğim tarafları oldu. Bir şeylere yetişememeye başladığınızda gerçekten psikolojiniz çok negatif etkileniyor bundan. Etkilenir de, bu çok normal. Finansal araçlar, buna faiz de dahil, 7/24 çalışır. Siz 7/24 çalışamazsınız. Toplu paranız var ve onu bir şekilde değerlendirmek istiyorsanız ama ucundan da biraz harcamak istiyorsanız, ihtiyacınız varsa harcamaya, bu faydalı olabilir diye düşündüm sizlere. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık bireysel finansman yönetimini konuşacağız aslında. Biraz bireysel bütçemizi nasıl yönetmeliyiz? Bunun birazcık da niş bir alanını konuşmak istiyorum. O da işsizlik sürecinde bütçenizi nasıl yönetmelisiniz? Hatta belki bütçenizin bir kısmını nasıl yatırıma dönüştürebilirsiniz? Bundan birkaç video önce ben işsizlik psikolojisi üstüne bir video çekmiştim. Şu anda işsiz kalışım 7 ayı buldu. Umarım kısa bir süre sonra yeni işime girmiş olurum diyorum, olacağım diyorum. Fakat 7 ayı buldu. Ve bu 7 ay boyunca ben tabii ki kendi bütçemi yönettim. Birazcık da hatta yatırıma döndürebildiğim tarafları oldu. Onları paylaşacağım. Ben bir finansçı değilim, ekonomist değilim. Sadece kendi tecrübelerimi, geçirdiğim 7 ayda ne yaptığımı çok basit adımlarla anlatmak istiyorum. Çünkü bence işe yaradı. Şimdi bunu hikayeleştirerek anlatacağım. Ve hikayeleştirirken bir örnek bütçe koydum ortaya. O da 900 lira dedim. Çok sembolik <laughs> bir rakam zaten. Toplu bütçe üstünden anlatacağım bu hikayeyi diyelim. Benim yaşadıklarımı hikayeleştireceğim. Bu arada bu toplu bütçe sizin kötü gün için biriktirdiğiniz bir para olabilir. Tabii ki öneririm böyle bir parayı çalışırken biriktirmiş olmanızı, biriktirmenizi. Onun dışında ailenizin verdiği bir destek olabilir. Ya da iş yerinden çıkarken bir paket almış olabilirsiniz. Bunların üçü de olası. Dediğim gibi 900 lira gibi bir toplu bütçeniz var diyelim. Yani bir paranız var. Önünüzde belirsiz bir süreç var. Ne kadar işsiz kalacağınızı bilmiyorsunuz. Sabit giderleriniz var ve nasıl yönetmeniz faydalı olur bu parayı? Ben şöyle yönettim diye başlıyorum videoma. İlk etapta ben dedim ki ben ne kadar işsiz kalırım? Burada tabii ülkenin enflasyonist ortamı, ekonomik durumu, iş piyasasının durumu, benim tecrübe seviyem, nasıl bir iş aradığım gibi bir sürü bir sürü faktör var. Ve de dedim ki ben bütün bunları düşününce ben dedim 6 ay işsiz kalırım. Bunda işsiz kaldım, mevsim de etkili tabii ki. Mesela ben Ağustos'ta işsiz kaldım. Dedim işte yıl kapanıyor, hani bütçeler artık birazcık daha sona varmıştır vesaire, bir sürü orada düşündüğüm şey oldu. Ama dedim ki ben 6 ay işsiz kalırım. Kendime böyle bir süre koydum. Ve de dedim ki bu 6 ay boyunca ben yaşamak için ne kadar paraya ihtiyaç duyacağım. Bunun içinde kira, Ya sabit giderler, faturalar, mutfak giderleri sabit olarak, aidat vesaire gibi giderler var. Dedim ki ben 6 ayda ne kadar para harcayacağım? Standardımı benzer tutmak için. Aynı tutamam tabii ki. Benzer tutmak için. Çünkü burada şu önemli. İş arıyorsunuz. Zaten o birazcık yıpratıcı bir süreç haline gelebiliyor. Çok fazla kendinizden kıstığınızda, bir şeylere yetişememeye başladığınızda gerçekten psikolojiniz çok negatif etkileniyor bundan. Etkilenir de. Bu çok normal. O yüzden çok fazla normallerinizden ödün vermeden bu süreci atlatmak amaç. Çünkü niye? Biz yeniden bir iş bulacağız, bir iş ortamına gireceğiz ve de sağlam bir mental hal önemli. Hem kendi modumuzu yukarıda tutmak için hem de gireceğimiz yeni işte güzel bir motivasyonla girmek için aslında. Ve de o geçireceğimiz işsizlik sürecini olabildiğince kaliteli geçirmek için. Dedim 6 ayda ne kadar para harcarım? Aylık 50 liraya ihtiyacım var dedim en başta. Ne yaptı 6 ay? 300 lira yaptı. O 900 liralık bütçem vardı ya, 300'ü aldım. Çünkü o benim nakit akışımı sağlayacak bir para. Onu aldım. Bir bankada e-vadeli hesap açtım ve %45'lik bir faiz oranıyla 32 günlük e-vadeli hesaba koydum bütün parayı. Şimdi burada şöyle yaptım aslında, yani şunu hedefledim. Dedim ki ben 6 ay boyunca her ay bu paradan çekeceğim aylık işte 50, 50, 50, 50 giderek ana para azalacak. Tabii ki aldığım faiz de azalacak. Ama ben en baştan itibaren alabileceğim en yüksek faizi alarak, alarak onu ekleye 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 ana paraya 6 ayı bitireyim. E-vadeli hesap bu arada ben bilmiyordum. Parayı mesela çektiniz. Geri kalan bu ayın ortasında da olabilir. Yani vade dolmadan çektiniz. Geri kalanın vadesi bozulmuyor. Kalan miktar üstünden faiz işlemeye devam ediyor. Bu arada hani faiz bazılarınıza şey gelebilir, işte hani çok uygun gelmeyebilir. Ama ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Yani biz kapitalist bir ülkede yaşıyoruz. Zaten dünyanın çoğu kapitalist. Bizim paraya ihtiyacımız var. Demin dediğim sebeplerden de, yani bizim fiziksel ve psikolojik olarak kendimizi iyi tutmaya da ihtiyacımız var. Üretken olabilmemiz için, iyi, hak ettiğimiz işlere girebilmemiz için ve de kendimizi finansal olarak garantiye alabilmemiz için. Bu sebepten ben finansal araçların kullanımını yanlış bulmuyorum. Çünkü finansal araçlar, buna faiz de dahil, 7/24 çalışır. Siz 7/24 çalışamazsınız. O yüzden bu kapitalist düzen madem emeğin üstünde, çalışanın üstünde zaten çokça baskı uygularken bu tarz finansal araçlardan faydalanmanın da ben bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Bu sisteme böyle direnebiliriz. Sistemin araçlarını ona direnmek için kullanabiliriz. Kullanmalıyız diye düşünüyorum. Kaldı 600 lira. Onu da ikiye böldüm. 300 lirasını fona koydum. 300 lirasıyla da altın aldım. Fon şöyle, fonu da bir banka üstünden aldım. Mobil uygulaması üzerinden aldım ama araştırdım. Fon yöneticisi kim? Bu fon neyi amaçlıyor? Risk oranı ne? Hatta kimler yönetiyor onlara bile baktım. Fonu öyle aldım. Birçok fona da bölebilirsiniz bunu ama fon altında tuttum o parayı. Geri kalan 300 lirayı da Altın aldım. Altını dijital olarak aldım ki istediğim zaman Allah korusun acil bir ihtiyaç olur, çokça paraya ihtiyaç olur. Hemen hızlıca bozabilmek, istediğim miktarlarda bozabilmek ve de her an o altının maddi olarak yani TL cinsinden ne kadar ederini anlık olarak da görmek istedim aslında. Bozduğunda ne kadar olacak. Bu yüzden dijital altına yöneldim. Ağustos 2024'te bu paraları yatırmıştım. Ağustos 2024'te fona bakalım. Ben 4.91'den almıştım fonu. Şu anda Nisan 2025'te fonun değeri 7.59 oldu. Yani %54 arttı fon. Dediğim gibi araştırdım ama yani araştırmanız burada önemli. Doğru bir fona yatırım yapmak önemli. Altın Ağustos 2024'te 2814 liradan aldım gram altını. Nisan 2025'te 3800 lira oldu. Burada da %35 liralık bir fark var. Bu arada hani Nisan 7 ay ediyor ama hani ben güncel durumu birazcık ortaya çıkarmak için Nisan'ı aldım. Çünkü dediğim gibi 7 ayım bitti ve ben şu an işsizlik sürecimi devam ettiriyorum. Orada bir ay çok da fark etmez diye düşünüyorum. Ve de 6 ayın sonunda ne oldu? E-vadeli hesabımdaki para bitti. Çünkü zaten ben onun 6 ay içerisinde bitmesini hedefliyordum. Yani diyordum bu minimum bunu harcayacağım. Hatta şu an tabii maksimum bunu <laughs> harcayabileceğim dedim. Ve 6 ayın sonunda e-vadelideki hesap 0. 300'den 0'a düştü. Fon 300 liradan 463 liraya çıktı. Altın da 300 liradan 405 liraya çıktı. Ne oldu yani? Benim 900 liram vardı. 300'ü e-vadeli de geride 600. Eğer ben o 600 lirayı düz TL'de bıraksaydım, herhangi bir yatırım aracına koymasaydım benim şu an cebimde 600 liram olacaktı. Ama ne oldu? 868 liram oldu. Yani sanki 32 lira harcamışım gibi. 300 değil de 32 lira harcamışım gibi. Bu arada ben hani enflasyonun, pahalılaşan şeylerin, işte gıdanın, bütün tüketim ürünlerinin ne kadar pahalandığını vesaire biliyorum. Tabii ki 32 lira harcamadım ben aslında. Hani ne harcadığımı biliyorum ama en azından şu önemli bir nokta. Şu an benim cebimde 600 lira olacağına 868 lira var yani. Ve de bunu paramı bölüp bir kısmını harcamamı kısıp paranın geri kalan kısmını da bu tarz yatırım araçlarıyla değerlendirerek sağladım. Yani ben işe girdiğimde diyelim ki ben bu pazartesi işe başladım. Bence fena yönetmemiş oluyorum elimdeki toplu paramı. Bakalım önümüzdeki günler bize ne gösterecek? Siz de bir işsizlik süreci yaşıyorsanız ya da işte bir toplu paranız var ve onu bir şekilde değerlendirmek istiyorsanız ama ucundan da biraz harcamak istiyorsanız, ihtiyacınız varsa harcamaya, bu faydalı olabilir diye düşündüm sizlere. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yorumlarınızı, fikirlerinizi yazarsanız da çok sevinirim ayrıca. Bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.